Arkadaşlar,
Yaprakla beraber şey yapmanız, yaptınız mı?
arkadaşlar lütfen bir kendimize gelebilir miyiz artık? Sen soğan çorbasını servisine, masayı bile soramadım. Ya bir şey söyleyeceğim. Beğenmeyebilirsiniz de Erengül niye aldın alt üst ettin çiçeği, onu anlamadım.
Benim pamuk çiçeğimi Zuhal Hanım pamuklarını çıkardılar.
Ama o sen... Ama, ama Yavuzhan yapmadı öyle bir şey.
Ben mi çıkardım? Ben beğendiğimi söyledim.
Ama biz sizden izin alarak yaptık.
Ama
Hayır, izin verdiniz.
Bana siz de aynısını yaptınız. Şimdi niye bir böyle yapıyorsunuz? Bana diyorsunuz diyorsunuz.
ay bu kadar iddialısınız ya, baştan beri hep konuşuyorsunuz.
Bana
Her şey mükemmel olsun.
en azından gece on iki buçukta çiçekçi açtırmadım. Kendi emeğimle bir şeyler yaptım, koydum ortaya.
Biz de emeğimizi de getirdik.
Güzel değil mi?
Hiç beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Beğenmediyseniz beğenmedim diyebilirdiniz.
Gelin çiçeği.
Ama onu yani böyle sağa sola alıp kameralara göstermeniz...
Evet, evet. Bakın yarışmacıların zevkidir, kendi takdiridir, kendi tarzıdır. Saygı duymak. Beğenmeyebilirsiniz. Bakın bugün son gün. Gideceğiz zaten. Kim öyle kim kalır birbirimizi bir daha nerede göreceğiz? Niye kalbinizi kırıyorsunuz? Ne kadar bu kadar yüklendiniz? Bir de gelir gelmez niye bu kadar çullandınız bir anda Yavuzhan'ın üstüne? O oradan bak.
Bir haftanın birikmişliği.
Bence
Öyle mi?
Bir hafta boyunca herkesin masasında aynısını yaptı.
korku, korkularınız var bence.
Bence bir hafta doğruları söyledim.
Herkesin masasında herkesin modunu düşürmeye çalıştı.
Sen çor çorba servis.
Enerjisini düşürmeye çalıştı.
Ee?
Herkesin bence bir dolmuşluğu var Zuhal Hanım.
Evet, Zuhal Hanım hiç susmadı, konuşturmadı, yemekleri didikledi. E, gerçekten akıl tutulması yaşattı bize resmen.
Tabii tabii hatalı kısımları, noktaları vardı
Çok saygısızlık yaptı masalarımıza.
Evet.
konuşmalarının da. Ee, ben şimdi bir teker teker gidelim. Sevda, demin bir şey söyledin, kaynadı arada. Korktular mı dedin?
Bence korkuları var.
Bugünkü menüden mi?
Aynen.
Bence korkmalılar zaten. Bence güzel bir menü.
Çünkü iddialı bir menü, iddialı bir menü.
Değil mi? Bravo.
Sevda Hanım zaten beğenmeye gelmiş.
Özellikle ana yemek.
Dün, dün zaten çok korktunuz
Sizin yaptığınız gibi Fatma Hanım.
Ben beğen, ben beğen...
benden. Dün o kadar benden korktunuz ki, o kadar benden korktunuz ki, o kadar güzel yemekler yaptım ki zaten yüzünden belli oldu dün.
Hayır, sizden neden korkayım ya? O kadar basit bir menüye niye korkayım? Evet, korkudan titredim burada böyle tiril tiril.
Ne olmuş yüzüne?
Yüzü, yüzü düştü zaten, resmen yemeklerimi gördü.
Ne, ne vardı yüzümde?
O kadar kıskandın ki yüzün düştü.
Beğenmemek için bahane arıyordunuz.
Evet, zaten bugün gelmiş, beğenmeye gelmiş.
Böyle karıştırıyordunuz.
Karıştırma benim işim değil.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ben yediğim yemeğe yorum yaparım. Hiçbir zaman e, tabaktaki ürünleri mahvetmem.
Evet. Bir saniye.
E, bugün de aynı şeyi yapacağım. Beğeniyorsam puanımı veririm.
Bir saniye bir şey soracağım. Ee, beğenmeye gelmiş dediniz de beğenilmeyecek bir menü mü? Beef Wellington'lar var, soğan çorbası basit mi?
Bence çok, çok bas, zaten basit. Zaten milföyü
Asla değil. Basit.
Soğan çorbası çok
almış.
Burada yemekten
basit Zuhal Hanım.
Hayır hayır.
anlamadığınız belli.
Beef Wellington profiterol kolay mı?
Evet, evet. Bir Wellington bir şey değil ki, milföyü alıyorsun,
Bence çok zor.
Kim yaptı bu kadar meşakkatli tatlı bu hafta sorarım size.
sarıyorsun.
Var mıydı Kerim?
Tatlısı olan bendim bu hafta. Bir tek benim tatlım yendi. Benim tatlım olmuştu. Diğer arkadaş
Hayır, hayır zorluk
Kendi
zorluk açısından
açısından söylüyorum.
Çok güzel
misafiriniz yemedi Kerim Bey
zor bir tatlı.
bir tatlı
tatlınızı.
Şey Fatime çok basit bir menü dedi de.
yaptı Kerim Bey.
Kendim basit bir menü mü? Öğrenci mevlüt menüsüyle basit bir menü.
Çok basit bir menü. Zaten o mevluda sen yap bakalım, bakalım nasıl bir yemek
Sizi görünce akıl tutulması yaşıyorum.
Dört,
Sizi görünce
getireceksin
dört
akıl tutulması
karşımıza.
malzemeyle yemek
yaşıyorum.
Tamam, tamam.
getirdiniz önümüze lütfen.
Siz de, keşke siz de yapsaydınız.
Dört malzemeyle ben de yaptım.
Siz de keşke yapsaydınız, bir görseydik.
Ben de yaptım. Elimden geleni fazlasıyla yaptım.
Tamam.
Erengül sana da soruyorum. Bugünkü menü basit mi? Basit dediniz de.
E, bence basit. Sadece ana yemeği var. Yani onu uğraştıracak. Bir de tatlısı var Zuhal Hanım. Zaten hamur.
E sizin neyiniz vardı?
Bir haftadan beri akıl tutulması yaşıyorsunuz.
Benim hazır hiçbir şeyim yoktu.
Kendi Hatay, Hatay tepsi kebabınız, lafınızı böldüm özür dilerim.
Onun da hazır.
Kendi Hatay tepsi kebabınızla bu menüyü kıyaslıyorsunuz.
Evet, çok basit.
Gerçekten akıl tutulması yaşıyorsunuz.
Yok, bence yaşamıyorum.
Gerçekten.
Gerçekten yaşamıyorum. Hiç risk almamışsınız.
Hangisi daha zor sizce?
Bonfileyi e, sarmışsınız, getireceksiniz.
Sen bir çorbalarını artık servis et.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir, yani ben size gerçekten inanamıyorum. Sırf birbirinize olan, affedersiniz tırnak içinde gıcıklığınızdan olan şeyi de artık görmemeye başladınız.
Yani orada bir milföy hamuru var Zuhal Hanım. İçinde bonfilesi var.
Ee, oo Sevda sen açıkla.
Bu bilmedikleri için yani. Çünkü o çok aşamalı ve çok e, e, yani onun üzerinde kullanılan zaten milföy hamurudur.
Elde mi açacak peki üstüne kapladığı hamuru?
Onun da burada yapabileceğini zannetmiyorum.
Çok teknik isteyen bir yemektir de ondan soruyor.
Yapabilir, hayır, hamurunu kendisi de açabilir.
Milföy hamuru yapmak çok zor bir iş.
Kendisi de açabilir.
Milföy hamuru evde yapılabiliyor mu Kerim Bey?
Çok uzun bir vade dondurulması gerekiyor.
Milföy hamuruyla yapmak zorunda değilsiniz. Farklı bir hamur taktiğiyle güzelce hamurunuzu yapabilirsiniz.
O ayrı yapabilir istersen.
Farklı bir hamur üzerinde kuruyabilir.
Yapabilirsiniz.
O bir risktir. Ama aşamalı aşamalı bir yemek.
Hanımefendi zaten et, et zaten tek parça. Milföy hamuru da zaten tek parça.
Tabii canım, o eti pişirmek çok
Aldınız,
Sarıyoruz.
kolay.
arasını size yaptık, tık tık tık.
Bitti. Aynen öyle. Tabii canım, beef Wellington o kadar kolay bir yemek.
Bence
Ya tabii yapabilmiş
Bir tek bence
kesinlikle kolay değil.
mi göreceğiz.
tatlısında risk almış sadece.
Tatlısında risk almış.
Sadece tatlısı riskli, tatlısı zor bir tatlı, evet. Profiterol zor.
Evet, keşke siz de risk alsaydınız da e, öyle güzel menüler çıkarsaydınız.
Risk aldığınız zaman bakalım lezzetli bir şeyler çıkartabilecek misiniz?
Kaburganızın kendiniz, cebini bile kendiniz açmadınız.
Cebini kendim açtım.
Açmadınız.
Cebini hayır.
Bir de bir şey söylemek istiyorum Zuhal Hanım.
Efendim.
E, dünkü menüyle ilgili e, sonuçta benim bilmediğim yemeklerde tavuk haricinde. O zaten fırınlanmış.
Araştırsaydınız, gelseydiniz.
Tat olarak diyorum. E, belki daha iyisi de yapılabiliyor. Yani benim yemediğim bir yemek. Belki daha iyisi de yapılabiliyor.
Yeseydiniz.
Ya her yemeğin daha iyisi yapılır zaten.
Hayır şimdi ben lezzetini bilmediğim bir yemeğin, daha önce yemediğim bir yemeğin çok iyi yorumlayamam.
Yeseydiniz. Siz aşçı değilsiniz.
Evet, orantılar önemli, öne geçmemiş olabilir, tuzsuz olabilir ama sonuçta benim
Özel kurslar almamışsınız.
Afiyet olsun.
hiçbir
Söyledik zaten o olmayan. Mesela çorbanın katıldığında herkes hemfikirdi zaten. Buğdayının fazla konulduğunda.
bilmediğimiz ürünlerle karşımıza çıktığın için öyle bir avantajın oldu.
Çok güzel yemekler yaptım. Yapmadığınız yemekleri yaptım.
İşte bilmiyoruz, İran'a gitsek acaba güzel mi, değil mi?
Evet.
Tavuğu biliyoruz canım hepimiz.
Bundan daha güzel yemek
Tavuğu biliyoruz, pilavı da
Pilavın
yapamadım.
biliyoruz.
üstünde zereşk vardı işte bizden farklı.
Afiyet olsun.
Yapmadığınız pirinci yaptım. Evet.
Zuhal Hanım buharda pişmiş pirinç gibiydi.
Eyvallah.
Buharda
Hiçbir
Yani yağ, tuz
pişmemişti.
lezzeti yoktu.
yoktu.
Eğer
Vardı.
Sosunu bile sonradan
üzerindeki malzemeler olmasaydı
Vardı.
söylediniz katın diye biz yedikten sonra.
Vardı. Vardı. Araştırdınız ya.
Evet araştırdım.
Araştırdınız. Onu görseydiniz işte.
Evet. Gördüm ama işte o beklediğim yağ onda yoktu.
Görseydiniz işte.
Ama dokuzluk muydu tabii tartışırız
Evet.
Dokuzluk değildi.
birazdan.
asla değil.
Kaburga dolması yaptı.
Bence de değildi.
Asla değildi.
İçecek bir şeyler alır mısınız?
Tavuklu pilava dokuz verdi.
Çok güzeldi.
Almayın canım, gel otur.
Siz kıskanıyorsunuz.
Artık çorbamızı bir içelim.
Evet.
Buyursunlar, afiyet olsun. Eline sağlık diyelim Yavuz sana.
Afiyet olsun Zuhal Hanımcığım.
Soğan çorbası Fransız mutfağının.
Şey üstündeki ekmek böyle mi olmalı? Kıtır ekmek olması hmm. gerekmez mi?
Aynen, bu ekmekleri nasıl yiyeceğiz?
Küp küp.
Böyle bıçakla mı bölmemiz gerekiyor?
Yani koca dilim ekmek.
Biraz kıtır olsaydı keşke.
Evet, aynı bıçakla bıçakla bölmeniz gerekiyor.
Küçül. Hayır, biraz üşen, üşenmeseydiniz keşke böyle dilimleseydiniz.
Kıtır suyun içindeler Kerim Bey. Bir yiyin, bir yiyin, bir bakın.
Aynen.
Bir yiyin, bir bakın.
Peki sunumunu biliyor musunuz Kerim bu çorbanın? Ekmeğinin nasıl kalın?
Çorbanın sunumu kıtır ekmekle olur.
Evet.
Bence e, arama motorundan bakıp geldiniz ama e, fikriniz var diyorum, yine bilginiz yok. Bence içmediniz daha önce. Hazır almadım. Hazır kullanmadım.
Kemik suyunu kendiniz mi yaptınız?
Kendim yaptım. E, et suyum içinde kekik var. E, ayrıyeten defne yaprağı var. E, bir de kuzudan yaptım.
Hmm.
Şu da defne yaprağı mıdır?
Kuzudan yaptım. Evet, bu da defne yaprağı. Hmm. Bu annem e, gelemediği için şans olsun diye sürpriz yapmış. Defterin arasına koymuş. Onu da bana bugün söylemiş.
Ha. Hmm. Kardeşin kaç yaşında küçük annem?
E, kardeşim e, on altı yaşında ama e, onunla beraber kalması gerekiyor. Öyle söyleyeyim.
Hmm.
O yüzden gelemedi. E benim de tek başıma bir dev, tek kişilik bir dev ordu olduğumu bildiği için yaparsın oğlum dedi.
Ha.
E bugün de yaptım. E çekemiyorlar, beğenemiyorlar. Paraya bile laf söylediler.
Daha yorum bile yapmadık.
Bedavadan para veriyorum,
Dur, yorum yapmadılar.
Yorum bile yapmadık.
beğenmiyorlar.
Bunu beğenmeyebilirler. Herkesin beğeneceği türden bir şey değil.
Çiçeğe yaptıkları saygısızlık.
Esprisi güzel ama yani beğenmek zorunda da değiller. O da ayrı yani. E, evet bakalım Kerim Bey, sizinle başlayalım bugünkü yorumlara.
Ee, Zuhal Hanım ben e, çorbasını beğenmedim.
Niye?
Niye beğenmedim? Üstündeki ekmekleri biraz daha minik isterdim. Çünkü böyle çok kocaman ve kıtır ekmek gibi de değil.
Ama buna böyle büyük konulur ekmekler.
Bir de kıtır ekmek gibi değil yani çorbanın içine ekmek bir dalıyor, hamur gibi oluyor. Yani yoğunlaşıyor direkt. Ekmeği üstünde olmamış. Onun haricinde üstüne koyulan kaşarı da beğenmedim.
Hmm.
Kaşar yakışmamış bence üstüne.
Güzel olmuş.
Hiçbir şeyi beğenmemeye gelmişsiniz.
Bir saniye bitireyim. Bitireyim yoruma.
Ekmek ıslandığı için kıtırlığı gitti.
Ama öyledir.
Bunun sunumu bu.
Bunun sunumu böyledir Kerim. Yanlış yorum
Sunumu böyledir ama
E, baget...
yapmayalım.
ekmeği kıtır kıtır yapmamış ekmeğini. Yani ekmeği kıtır kıtır değil, taze ekmekten yapmış. Bakın gördüğünüz gibi hamur hamur içinde hamurlaşıyor ekmek. Kıtır ekmek hamurlaşmaz. İçine çok fazla çorbayı çekmez.
O zaman yapsaydınız.
Dışı kıtır değil. Bakın dışı kıtır değil.
Siz yapsaydınız.
Gözenekleri burada bakın.
Peki lezzetini yok mu çorbanın?
İçine daldırmadan. Lezzetinde çok ağır bir soğan kokusu aldım. Böyle çok ağır. Biraz daha böyle içtim.
İçtin mi daha evvel?
Soğan çorbasını daha bu e, bu versiyonunu içmedim.
Soğan çorbası Fransız usulü içtin mi?
Soğan blenderdan çekilen versiyonunu içtim. Bu soğanlar içinde
O soğan çorba yok.
Sebze çorbası o.
bu şekilde değildi. Hayır,
O
O baş.
soğan çorbasıydı.
sebze çorbası.
Bu şekilde değildi. Bir de birazcık tuzlu buldum.
Peki.
Tuzu bir tık fazla.
Peki bunun bu, bunun orijinalinde nasıl olduğunu biliyor musunuz?
Tuzu bir tık fazla. Tuzu da fazla.
Orijinalinin nasıl olması gerektiğini biliyor musunuz?
Orijinalini bel...
İçtiniz. İşte ama onlar algılayamadı.
Peki. Nasıl olmuş Erengül?
Ee, Zuhal Hanım ben beğenmedim çünkü boğazımı yakan keskin bir tat var. Ne olduğunu anlamadım.
Allah Allah.
Soğan e, çok fazla soğan var ve kaşar bakar mısınız?
E soğan çorbası.
Ama çok yoğun.
Kaşar içinde böyle kocaman.
<laughs> Zuhal Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Kaşar peyniri mi o acaba? Ne peyniri kullandın?
E, kaşar peyniri kullandım.
Ne var bunun üstünde?
Başka bir peynir kullanmadım.
Başka bir peyniri kullanmadım. Çünkü ne peyniri koysak aa bilmiyoruz diyorlar. Bir de yani bence ev yemeklerinden başka bir şey yediklerini düşünmüyorum.
Kaşarlar içinde erimiyor.
Bunu kötü bir şey için söylemiyorum. Kaşar erimiş olacak zaten.
Erimiyor içinde kaşarlar. Erimiş olacak değil. Erimiyor kaşarlar.
Bakın
Benimki bakın
Lop
normalde bunun fırına
böyle.
diye durdu. Bakın.
da girmesi gerekiyor. Ama tabakların fırına girmiyor.
Bakın lop diye durdu. Çorbanın üstünde kaşar bu şekilde durmaz.
Porselenler. Ama porselenler.
Ben devam edebilir miyim?
Evet.
Erimiyor.
Ben araştırdıklarını düşünmüyorum.
Ee,
Arama motoru yazdıklarını düşünmüyorum.
Peki.
Şu parayı gördükten sonra korktular.
Kaşara bak.
Hmm.
Korktular. Bundan sonra korktular. Affedersiniz ama ondan sonra hiçbir yorum yok.
Hayır, kaşıktaki kaşarı görebiliyor musunuz?
Beğenmiyorum, etmiyorum. Ağız yamultmalar, tuhaf tuhaf şeyler.
Kaşıktaki kaşarı.
bakar mısınız? Belki kaşarını biraz az
Karıştırsaydınız.
Karıştırsaydınız değil,
Peki bizimkiler
koyabilirdiniz.
sıcak bir çorba değil.
niye karıştı? Sıcak bir çorba değil.
Biraz.
Erimemiş, hiçbir kaşar erimemiş.
Erimemiş.
Yok
Bakın.
Erimemiş.
karıştırdım bakın yani
Böyle.
Domates çorbasına
karıştırdım.
Peki Erengül sen de beğenmedin.
mesela kaşar eklenir.
Kerim her yoruma çok yüksek sesle karışırsan işin içinden çıkamayız.
Tamam.
Sen sıranı saldın.
Soğanlara bakar mısınız Zuhal Hanım? Soğan çok fazla var. Evet soğan çorbasında soğan olması gerektiğini biz de biliyoruz. Gerçekten araştırıp geldik.
Hı hı.
Tabii ki bunun orijinalini siz daha iyi biliyor olabilirsiniz. Ama önüme gelen çorbada bakar mısınız? Kocaman soğan var.
Ve kocaman kaşar var. Yani belki daha az,
Karıştırsaydınız Erengül
Peki.
Ama
Hanım.
inanın ki
beklettiniz.
Peki beğenmedin değil mi?
karıştırdım, çok karıştırdım.
Peki.
Beğenmedim Zuhal Hanım.
Fatime?
Ben soğanları daha karamelize beklerdim. Çok diri kalmış soğanları. Kaşar da Erengül Hanım dediği gibi böyle buz tutmuş.
Buz tutmuş.
Evet.
Buz tutmuş kaşar.
Sonra ekmekleri de biraz daha küçük ve kıtır isterdim.
Akıl tutulması gibi değil mi? Akıl tutulması gibi değil mi? Akıl tutulmanız gibi değil mi?
Hiç beğenmedim.
Küçük ve kıtır, bir saniye.
Başka kelime biliyor musunuz?
Efendim kullanmadınız.
Küçük ve kıtır dediğin şey kuru tondur. O çor bu çorbada öyle bir sunum olmaz.
Ben öyle beklerdim.
Sen öyle beklendin ama yanlış bir beklenti içerisine girmişsin Fatime.
Ben sevmedim.
Nasıl senin yemeklerine dedik ki o öyle olmaz bu öyle. O çorba da senin dediğin gibi olmaz, tamam mı?
Ama zaten diyorum ya bunu daha karamelize.
Küçük kıtır kuru tondur. Bu çorba kuru ton ekmekle servis edilmez. Yanlış yorumlar yapmayın Sevda.
Valla ben çok beğendim. Evet, e, e, hayır, şimdi bir yorum da
Siz zaten beğenmeye gelmişsiniz buraya. Bugün zaten beğenmeye
Afiyet olsun.
yapamıyorum çünkü yaptığım yorumlara da yorum yapıyorum.
gelmişsiniz siz.
Bir, bir
Evet.
Öyleler, yorum
Ama
yorumumu yapayım,
yaptırmıyorlar.
Fatime, Sevda'nın konuşma sırası.
ondan sonra gömün ya.
Lütfen bölmeyin yorumunu.
E, bir tık rahatsız etmiyor beni. Tuzlu olmuş ama
Bir tık tuzu fazla.
Evet, o doğru.
lezzetleri çok güzel. Karnım da açtı. Yemek için geldim.
O doğru. Tuzunu biraz
Evet.
Bir, bir tık beni rahatsız etmedi ama lezzeti çok güzel.
kaçırmışsın Yavuzhan.
Ee, evet, soğanlar içinde büyük ama böyle olması gerekiyor belki de. Ee, ben olsam biraz daha küçük tercih edebilirim. Ama bitirdim çorbamı. Bak iki kaşık kaldı. Evet, peynir durduğu için, biraz daha beklediği için içinde belki bir tık daha az atabilirdim peynir içine.
Ha Fatime diyorsun ya küçük kıtır ekmek al canım.
Hani durdukça şey oluyor.
Ben sana doğrusunu göstereyim de daha fazla yanlış kabul etmeyin.
Ekmekler de beni rahatsız etmedi. Zaten inceldiler.
Afiyet olsun.
Ee, eline sağlık.
Al bak sen de dedin ya.
Ben beğendim. Ama az tuz daha atsaydın daha iyi olurdu.
Peynirde hata yapmışsın.
Evet, peynirde hata yaptım.
Biraz da tuzu fazla.
Bir de çok koymuşsun.
Bir de bekleyince de sertleşiyor.
Tabii şimdi hem kaşar peyniri hem de bir de e, tuzu biraz kaçırmışsın ama lezzetli bir çorba.
Çok lezzetli.
Çok lezzetli bir çorba.
Evet.
Gayet güzel lezzeti, hataların var.
Kemik suyu var zaten.
Var. Ben de söylüyorum tuzu fazla ama tuz atmadım. Onu da söyleyeyim. İçine ne konulduğuna baktınız ama bence yine diyorum fikriniz var, bilginiz yok. Balzamik sirkesini bir tık fazla kaçırdığım için tuzlu. Çok tuzlu olduğu için tuz atmayı tercih etmedim.
Evet. Ama lezzeti var. Yani o kemik suyunun tadı geçmiş.
E, tabii Zuhal Hanım, hani kuzu etiyle yaptım. Kemikliğini iyice haşladım.
Ve kokmamış.
Sıyrıldı. Hiç kokmadı çünkü defne yaprağı kullandım.
Biberiye falan da attın mı?
Hayır, elimin lezzeti.
Peki. Ara yemeğin sebzeli taco muydu?
Ara yemeğin sebzeli taco.
Peki böyle mi verelim sana?
Evet, öyle alayım ben Zuhal Hanım ben.
Eline sağlık.
Soğan çorbası gerçekten çok tuzu fazlaydı. Üzerindeki ekmekler çok büyüktü. Evet, olması gereken oydu ama içine koyduğu kaşar o kadar büyüktü ki gerçekten kaşığa sığmıyordu artık.
Soğan çorbası hiç beğenmedim. Zaten ekmekleri bile kıtır değildi. Ee, soğanları karamelize olmamıştı. Tuzu da kaçmıştı.
Beğenmemeye gelmişler. İçim çok rahat. Kendimden çok eminim. Bugün ezeceğim onları. Menümle de eziyorum. Çorbamın lezzetiyle de eziyorum. Bugün ittifaka Fatime de katılmış ama Erengül Hanım çıkmış. Çünkü Erengül Hanım'ın ayağı kaydı. Ağlaya ağlaya oraya buraya sağa sola çok gitti. Ezildi. Yani e, rezil olacağını biliyor izlendikten sonra da böyle rezil kalacaklar.